Çorabım bozuldu ya.
Kanka baksana piçi arabanın tekerleğini çalmaya çalışıyor.
Bekle, sakin sakin sakin. Bekle bekle.
Merhaba.
Merhaba.
Ay Allah kolaylık versin.
Sağ ol abla, teşekkür ederim ya. Teker patlamışsa tekeri yapıyorum.
Kolay gelsin.
Ya.
Sağ ol ablam.
Ay kıyamam ya.
Kıyamam.
Yağmurda çok üşümüşsündür.
Canım benim yani. Nasıl patladı böyle lastik?
Vallahi bilmiyorum abla. Herhalde bir şey camdan batmıştı.
Ya.
Abla, araba sizin mi?
Kız ne yapacağız biliyorsun değil mi? Hadi araba.
Geç kız ya.
Geçsene onu ya hadi. Oh en sevdiğim. Daha kime bulaştığını bilmiyor. Geri bas bir daha git üstünden. Valla. Valla kız valla.
Vallahi.
Bir daha. Süpersin. Yolumuza bakalım.